Ayasofya'nın manzarasındayız. Bir anda da arkamızda Topkapı Sarayı var.
Evet.
Bu ne zenginlik.
Evet. Aynı zamanda Boğaz'ın da girişi,
Bu ne zenginlik yahu. Ve aynı zamanda da burada da İstanbul Boğazı var. Karşımızda Haydarpaşa var.
e, Selimiye Kışlası,
Ee, Kadı, Kadıköy'ün eski adı neydi? Kalkedon.
Kalkedon.
Kalkedon'du.
Evet.
Kalkedon'da karşımızda. Kız Kulemiz hemen burada.
Burada
İstanbul Boğazı hemen burada. Burada Topkapı Sarayı, Ayasofya. Bakar mısınız?
evet.
Zenginliğe bakın.
Hepsi iç içe.
Böyle bir zenginlik var mı ya? Hakikaten müthiş bir zenginlik yani.
Çok şanslıyız. Evet.
Müthiş. Yani İstanbul kadar güzel bir şehir yok dünyada.
Yok.
Bence yok.
Yok.
Tarihi Yarımada bölgesi yani Fatih tarafı, ben de Fatih doğumlu olarak buraya çok yüksek birisi. Yani ben burada kendimi çok iyi hissediyorum hocam. Bilmiyorum burada doğduğum için midir? Dünyaya gözlerimi burada açtım.
Yok. Her şey burada. Evet.
Yani hemen şurada açtım Fatih'te. O yüzden burada zaten kendimi çok hissediyorum. Benim köyüm gibi burası. İstanbul bu tarihi yarımada. Şimdi şuraya bir kazma vursak neler çıkar?
Çıkar tabii kesinlikle.
Neler çıkar? Hocam zaten Saklı İstanbul belgeselinde anlatıyor hepsini detaylı detaylı. Ben birazcık daha böyle yüzeysel geçiyorum ama İstanbul Fethi'ni değerli tarihçimiz Cem Akoğul hocamız da ile deniz üzerinden inceleyeceğiz. Şu an neredeyiz hocam?
Şu an e, tam Karasular'ın başladığı yerdeyiz.
Kar.
Sahil şeridi genişlediği için artık görmek biraz daha zor belki. Mermer Kule'yi görüyoruz. Burada daha önce bir Bizans sarayı olduğu biliniyor Mermer Kule'nin olduğu yerde. Ve onun ilerisinde de ta Haliç'e kadar uzanan Theodosius'un yaptırdığı kara surları var. Karıştırmayalım, Konstantin'in yaptığı surlar değil bunlar. Şehrin üç yüz otuzda hani e, o söylenen tarihte kurulduğundaki surlar burası değil. Theodosius e, Konstantin'den yaklaşık, çünkü o belli değil, birinci Theodosius mu yaptırdı, ikinci Theodosius mu? Bir altmış yetmiş sene sonra surları genişleterek ta buraya kadar getiriyor. Çok değerli bir yer aslında burası yani, çünkü Altın Kapı dediğimiz sadece muzaffer imparatorların geçebildiği ya da Papa gibi önemli ziyaretçilerin girebildiği kapı da burada yine Altın Kapı. Çok değerli bir yer yani, kara surlarıyla deniz surlarının birleştiği köşedeyiz şu an. Zeytinburnu'nun da şöyle bir aslında bir önemi var. İstanbul'u eskileri hatırlarlar. Zaten burası hep deri sanayi ile ilgiliydi. Bunun sebebi burada çok su olması. Kazlı Çeşme diyoruz ya bölgeye. Buradaki su, suyla Hem deri sanayinde hem tekstil sanayinde yüzyıllar boyunca kullanmış. Bunu Bizans da bu şekilde kullanıyormuş buradaki suları. Osmanlı da kullanmış. Hatta belgeselde gösterdiğimiz çok güzel Zeytinburnu mozaikleri var. Gene orasının da buradaki belki bir zengin birisinin villası ya da bir imparatorun ziyareti, savaşa çıkmadan önce ziyaret ettiği bir alan olarak düşünebiliriz. Tabii farklı rivayetler, düşünceler var.
Peki hocam, burası İstanbul şehrinin Bizans'tayken başlama noktası burası mıydı?
Tabii Theodosius'tan itibaren Bizans, evet, yani şehir olarak, şehir olarak İstanbul kenti buradan başladı.
Buradan sonrası zaten Bizans değildi. Doğru mu? Şehir olarak değil.
Evet, kuşatma sırasında ama dediğin gibi Bizans artık küçücük o e, bugünkü tarihi yarımadaya sur içine sıkışmış Bizans kenti de buradan başlıyordu.
Buradan var. Hı hı. Buradan var. Yani İstanbul.
Yüzyıllar yılı Roma'ya yani ya da daha sonra Doğu Roma'ya başkentlik yapan kentin de başlangıcı gene burası. Zaten Altın Kapı gibi bir anıtsal yapı var. Birazcık e, görebiliyoruz ileride.
Sevgili dostlar, Cem hocamın aynı zamanda Netflix'te Saklı İstanbul isimli belgeseli var. Mükemmel bir belgesel. Ben e, defalarca izledim.
Teşekkür ederim.
Hastasıyım yani, o kadar, mutlaka izleyin.
Teveccühüne.
İstanbul'un girilmeyen yerlerine Cem hocamız girdi.
Evet.
Aslında İstanbul'un gözükmeyen yerlerinde bir, bir yerinde altında var.
Bu Mermer Kule'ye de girmek istemiştik de son anda plandan çıkarttık.
Evet dostlar, şimdi geldik nereye? Küçük Ayasofya'dayız.
Küçük Ayasofya gözüküyor.
Burnu dönünce hemen Ayasofya'da olacağız.
Evet. Evet.
Gelmişken de Küçük Ayasofya ile ilgili mi?
Ayasofya gene Ayasofya'nın banisi olan Justinianus aynı dönemde yapılıyor. Tabii mimarlarının aynı olma ihtimali konuşuluyordu ama pek gerçekçi değil.
Aynı mimar değil.
Çünkü teknik olarak aynı teknikler kullanılmış.
Hmm.
Hemen onun üzerine sarı bir yapı görüyoruz. Orası Sultanahmet Meslek Lisesi, Mithat Paşa'nın yaptırdığı. E, şu an çok az görebiliyoruz. Onun altında, yani binanın üstüne oturduğu yapı normalde ta yani Doğu Roma'dan beri, Roma'dan beri kullanılan e, hipodromun Sfendon kısmı. E, onun tribünlerin belki altyapısıydı. E, onun altyapısını Osmanlı e, okul ama tabii yüzyıllar sonra altyapısı olarak kullanmış. E, orada gene Fatih Sultan Mehmet'in e, yaptırmış olduğu kılıçhane yapısı var. Sultanahmet Meslek Lisesi'nin içinde. Orada şöyle bir şey tespit etmiştik. E, ya da şöyle bir şey e, teori üretmiştik. Burada demek ki bir belki bir kılıç üreten bir şey vardı. Çünkü Osmanlı hep devraldığı fonksiyonları devam ettirmiş. E, Fatih Sultan Mehmet de fethettikten sonra İstanbul'daki ilk yaptırdığı yapılardan birisi o kılıçhane. Bugün hala ayakta okulun içinde. Üretimle ilgili bir yer olduğu için oraya kılıçhane yaptırmış. E, Mithat Paşa da teknik lise yaptırıyor burayı. Sanayi Mektebi diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam ismi. E, gene üretimle ilgili hala içeride tornalar e, vesaire vardı ama restorasyondan sonra e, ne oldu çok bir bilgim yok. Sultanahmet Camii'ni görüyoruz. Daha önce At Meydanı ve daha da öncesinde Hipodrom dediğimiz bölgenin ismini değiştirerek Sultanahmet Meydanı diyoruz bugün. E, Sultanahmet Meydanı niye diyoruz? Çünkü Sultanahmet Camii hem çok görkemli bir cami hem de çok geniş bir şey var, külliyesi var. İmarethaneler, işte Sıbyan Mektebi, medresesiyle beraber çok geniş çaplı bir külliye. Ondan dolayı At Meydanı ismi dönüşüyor Sultanahmet Meydanı'na on sekizinci yüzyılın ilk başlarında. Yani birçok tarihi katmanın bir, ar- bir arada olduğu iç içe geçti. Yani buradan tabii biraz daha açıktan biraz daha görüyorduk. Küçük Ayasofya ve kubbesi, onun üzerinde Sfendon, Sfendon üzerinde Osmanlı'nın sanayi atılımı ile ilgili çok önemli bir yer olan mektep ve tabii en görkemlisi de Sultanahmet Camii. Az ilerisinde de azıcık ufaktan o devasa Ayasofya'nın gene devasa kubbesini gözlemleyebiliyoruz. Biz Küçük Ayasofya diyoruz. Normalde ismi başka çünkü Osmanlı fethettikten sonra yeni sakinleri olan bizler o, o ismi vermişiz, o yakıştırma yapmışız. Halbuki başka iki azizin ismiyle anılan bir kiliseydi daha önce. Yani Biza, şunu anlamayalım, Bizanslar Küçük Ayasofya demiyorlardı oraya. Başka bir iki azizin ismiyle anıyorlardı.
Bak. Peki hocam, bir yandan böyle tarihi yarımada etrafında Sarayburnu tarafına doğru ilerlerken Fatih Sultan Mehmet İstanbul fethinde gemileri karadan yürüttü. Üç tane farklı görüş var.
Evet.
Tophane, Dolmabahçe ve Ok Meydanı'nda ormanlık alanda yapılan gemiler hiç denizden çekilmedi diyorlar kimisi.
Hı. Tabii. Evet.
Sizin görüşünüz nedir?
Ya bence Fatih Sultan Mehmet'in yürütmüş olması gemileri karadan çok yüksek ihtimal. Ee, ona birazdan değineceğim. Rotalar konusunda da akla uygun gelen işte Kadırga, Kadırgalar Caddesi diyoruz şimdi. Dolmabahçe Stadı'nın yanından uzanan yer. Çünkü orası bir düzlük olarak neredeyse böyle Beyoğlu'nun ortasından geçen bir çizgi gibi. Orası muhtemel. Ok Meydanı çok zannetmiyorum. Çünkü orada bir eski Türkçeden yeni Türkçe'ye geçirirken bir tercüme ya da transliterasyon hatası olmuş. Karayla koruyu karıştırmış olabilirler deniyor. Koru kelimesi de işte koruluk nerede var? Ok Meydanı'nda. Ok Meydanı'nda yapıldı, götürüldü. E, o çok düşük bir ihtimal. Zaten Ok Meydanı'nı çıkartma ihtimal daha da düşük bir ihtimal.
Evet.
Bir de biliyorsunuz ki Galata denilen yer işte bir Ceneviz kolonisi o zamanlar.
Evet.
Özel haklara sahip. Onun sahil surları boyunca yürütülmüş olması da bir ihtimal. Yani sahil surlarının önündeki kısa bir belki kara alanı vardı, dar bir alan vardı. Zaten bu Osmanlı kadırgalarından bahsederken çok büyük gemilerden bahsetmiyoruz yani. Oradan yürütülmüş olabileceği, yani Galata kolonisinin sahil surları boyunca yürütülmüş olabileceği de bir ihtimal. Kadırgalar Caddesi'ni niye ihtimal dahiline tutuyoruz? Çünkü orası gene Galata surlarının dışından yürütülmüş oluyor. Böylece hani Galata tamam, Galata kolonisi Cenevizler, Cenevizler değil de Galata kolonisi özelinde tarafsızlık belirtiyorlar kuşatma sırasında. Yani biz ne Bizans'tan yanayız ne Osmanlı'dan yanayız diyorlar. Tabii Bizans'a çok büyük destekler oluyor. Çünkü Bizans'ın savunurken ki en önemli komutanı paralı askeri bir Cenevizli, yani Cenovalı. Giustiniani ailesi, meşhur Giustiniani aristokrat ailesinden gelen biri. Yani Dolmabahçe'den çıkartıp o stadın yanındaki işte Kadırgalar Caddesi'nden getirip daha sonra Kasımpaşa'nın oradan indirilebilmesi bir ihtimal.
Bu taraf Dolmabahçe'den çıkıyor, evet. O zaman Tophane, evet.
İmkansız değil ama zor. Ok Meydanı neredeyse imkansız. Ya da Galata'nın önünden, yani Kabataş Şişhane şeklinde belki oradan da yürütülüp indirilmiş olabilir.
Bu arada Ayasofya'da gözüktü hocam.
Evet, bütün tüm E, ihtişamıyla.
Sözünüzü kestim ama.
Şöyle bir şey de var. Gemileri karadan yürütme metodu aslında çok yapılan değil ama bilinen bir teknik. Fatih Sultan Mehmet belki bildiği için eski metinlerden biliyoruz ki işte eski Grekçe, Latince'ye hakim kendisi. Belki oradaki metotları takip ederek kendisi bu kuşatmada bir şaşırtma etkisi yapıyor. Askeri bir belki bir katkı olmuyor ama şaşırtma etkisi yaratıyor. O anlamda çok değerli karadan yürütülmüş olması gemilerin. Dediğim gibi Fatih de önceki metotları okuyarak, bilerek hakim olduğu için o metodu kullanmış olabilir diye düşünüyoruz. Yani bununla ilgili birçok örnek var işte. Mesela Korint kıstağı vardır bu Yunanistan Yarımadası'nın en altında. Mora ile anakarayı bağlayan Korint kıstağı. Orada zaten ta milattan önce üçüncü yüzyıldan beri, belki dördüncü yüzyıldan beri Diolkos denilen gemilerin karadan yürütüldüğü bir yer varmış. Bugün de Korint kıstağında Korint Boğazı oradan geçiyor zaten yaklaşık olarak aynı yerden. O kazılmamış yerlerde hala görüyoruz o izleri. Çünkü Diolkos şey demek, iz, iz yolu demek aslında. Yani demir yolu, karayolu gibi iz yolu. O izlerden yürütülüyormuş gemiler. Başka askeri olarak da kullanılmış. Hatta Selçukluların, İznik Selçuklu İmparatorluğu'nun elindeyken, Anadolu Selçukluların elindeyken Haçlı kuşatması var. Bizanslılar yardıma gelmek için Gemlik'ten gemileri yürüttüğü söyleniyor. Yani biliniyor da Gemlik'ten olduğu tahmin ediliyor. Ve gemileri İznik Gölü'ne indiriyorlar. İznik kentinin de zayıf karnı göle dayanan surları olduğu için buradan bir hücum olmuş olabileceği ve İznik'in o şekilde kaybedilmiş olabileceği düşünülür hala.
Karadan yürütülen gemilerin Haliç'e indirildiği taraftaki surlar daha zayıf surlar deniliyor hocam.
Ama
Bizans halkında büyük bir psikolojik de bir çöküş olduğunu görüyorlar. Yani dört tarafımız sarıldı, her yerden bize hem denizden hem karadan. Çünkü Topkapı tarafından sahil toplarıyla çok yoğun bir saldırı var.
evet, esas oradan. Evet.
Giremiyoruz çünkü Galata Sirkeci hattında çekilmiş bir zincir var.
Evet.
Oradan giremiyor. Doğal olarak donanmayı, küçük bu kadırgaları, aslında kürekli gemiler bu.
Evet.
yirmi otuz kişilik küçük gemiler bildiğim kadarıyla, değil mi hocam?
Evet. Evet, doğru, doğru.
Ben anlatıyorum ama yanlış söylersem lütfen beni düzeltin.
Yok, yok, kesinlikle doğru. Estağfurullah.
Bizans halkı sabah uyandığı zaman karşısında Osmanlı donanmasını görünce aslında orada müthiş bir moral motivasyon düşüyor Bizans'ın.
Kesinlikle.
Yani şey deniliyor, bilmiyorum siz daha iyi bilirsiniz ama o gemilerin oraya indirilmesinden daha çok etkiyi aslında psikolojik olarak yaptı deniyor.
Psikolojik, kesinlikle öyle.
Doğru mu?
Tabii tabii. Zaten hem Venedik ezan okunuyor.
Bu arada Ayasofya'da ezan okunuyor. Çok da güzel okunuyor.
Çok güzel denk geldik.
Evet.
Ceneviz, Venedik ve Bizans gemileri Haliç'te bekliyorlar savunma için. Tabii giren kadırgalar dediğin gibi küçük tekneler aslında. Ama dediğin gibi şaşırtma etkisi, şaşırtma etkisi muazzam. Psikolojik olarak tüm motivasyonu düşürüyor. Ha, nasıl olabilirdi? Oradan hücum edebilecek kadar bir kadırga sayısı olsaydı belki dediğin gibi gene zayıf karnı olduğu için Haliç surları belki oradan gelebilirdi ama tabii kuşatmanın ağırlık noktası her zaman kara surlarıydı. Fatih Sultan Mehmet'in otağını kurduğu, işte saldırı yönettiği kara surları, Topkapı tarafları.
Topkapı tarafları.
Hatta orada gene bir Likos Deresi'nin girdiği yerden bir hücumun etkili olarak en büyük surlarda hasarı verdiği söylenir.
Hocam bu sur nedir?
Bunlar Osmanlı döneminde yapılan Topkapı Sarayı'nı bir iç kale gibi çevreleyen Suru Hümayun.
Yani ne yapıyor Osmanlı? Sahil surlarını, Haliç'ten Marmara'ya uzanan sahil surlarını ortadan bir hat daha geçerek sur hattı iç kaleye dönüştürüyor Topkapı Sarayı'nın olduğu yer. Suru Hümayun çok değerlidir. Yani Osmanlı askeri mimarisi, Osmanlı'nın siyasi düşüncesi, onları anlamak adına çok değerli. Buradaki kapılar zaten işte hepsinin farklı isimleri var. Her kapıdan herkes geçemiyor. Gittikçe bir filtre gibi Topkapı'nın işte haremi, selamlık bölgesi, hazine bölgesi, onları gelene kadar farklı farklı filtreler diyelim o kapıları herkes geçemiyor. Belli rütbe ya da belli aile yakınlığıyla geçebiliyorsunuz ancak.
Osmanlı donanmasına ait gemilerin bordoları düşük olduğu için Galata ve Sirkeci tarafından çekilen zincirleri geçemiyor.
Evet.
Daha önce bin iki yüz yıllarda Haçlılar İstanbul'a, biliyorsunuz Bizans'a saldırdıklarında çok büyük bir yağma da yaptılar bin iki yüz dörtte.
Hı. Evet. bin iki yüz dörtte evet. Mahvediyorlar.
Fakat onların yüksek bordoları, büyük gemileri o zinciri kırdı hocam.
Hmm.
Öyle diyorlar. Yani o zincirleri kırıp geçtiler diyorlar.
Diyor, evet. Kır geçti. Evet.
Fakat bizim donanmamızdaki bordoları düşük olduğu için, bordo dediğimiz teknenin yanı dostlar. Yani şöyle göstereyim. Bu teknedeki uzaklık, yani bu çok daha büyük oldu mu gemi de büyük oluyor, tekne de büyük oluyor. Bir de şöyle bir olay var. yirmi Nisan bin dört yüz elli üç hemen şuralarda, yani Zeytinburnu, Zeytinburnu açıklarında kuşatma sürerken Bizans'a üç tane yardım gemisi geliyor. Büyük yelkenli gemiler. Bu yelkenli gemiler tabii gelirken kuşatma sırasında bizim de yüz elliye yakın Osmanlı gemileri etrafını sarıyor. Fakat yelkeni ve rüzgar da çok yüksek olduğu için hiçbir zarar veremiyor. Doğal olarak hemen Galata'daki zincir gevşetiliyor. Hemen İstanbul içine, Bizans içine kaçıyorlar. Bizim yüz elli tane gemimiz maalesef üç tane gemiyi yani batıramıyor. Fatih Sultan Mehmet de buna çok kızıyor. Atıyla Zeytinburnu'ndan denizde neredeyse atıyla birlikte girdi. O kadar hiddetlendi diyorlar ve sonraki o donanmanın komutanını başından alıyor zaten. Böyle bir hikaye de var hocam.
Tabii. Evet, ya Osmanlılar denizcilik konusunda o yüzyılda daha o kadar iyi değiller.
Evet, ben onu gördüm.
Evet, Kanuni dönemini beklememiz gerekecek. Bir sürü, birçok büyük amiralimizin olduğu dönem işte zaten.
Hı hı.
Piyale Paşalar, Barbaros Hayrettin Paşalar, hepsi Kılıç Ali Paşalar.
Kanuni döneminde daha mı bilendik donanmada?
Tabii denizciliği öğrenmişiz.
Evet, yani yüz elli tane gemi, üç tane büyük yelkenli gemiyi batıramayınca büyük, evet, çünkü o gemilerin yapı yapısı çok yüksek, bordoları yüksek, büyük yelkenliler, bizim gemiler yani denize yakın olduğu için bir müdahale olmuyor.
Evet. Evet, bir de güç iyi bir rüzgar aldıysa kürekle yetişmesi imkansız olmuyor. Evet.
O gemileri de batıramıyorlar. Fatih Sultan Mehmet çok hiddetleniyor.
Hı.
Atıyla denize kadar girdiği söyleniyor. Tabii ki bunlar bazı şeyler rivayet olabilir. Hani ama tabii ki sinirleniyor ki o zaman donanmanın başındaki komutanı alıyor zaten başında.
Olabilir. Evet. Si. Ağlıyor başında. Evet.
Yani onu lağvediyorlar. Doğu Roma, Bizans, Osmanlı birçok imparatorluğa ev sahibi yap, ev sahipliği yapmış, yaşayan bir şehir.
Evet.
İstanbul çok eski, yaşlı da bir şehir. Ee, yaşayan en yaşlı şehirler arasında. Ee, yani Biz böyle anlatıyoruz. Roma, Bizans, Doğu Roma, Doğu Roma, Doğu, evet Roma öncesi de var.
Hatta daha da eskisi de var. Var.
Tabii ki Roma öncesi de var.
Evet.
Biz de bu Biz de bu dünyadan göçüp gideceğiz. Sonra birileri anlatacak, birileri yaşayacak, birileri dokunacak.
Evet.
Benim buradaki bu videoyu çekmekteki en büyük amacım buradan İstanbul'dan geçerken İstanbul'da yaşayanlar olarak veya İstanbul dışından veya neredense fark etmez. Yani buradan normal bakarak geçmemek lazım.
Evet.
Yani şurada Ayasofya'yı görmek çok büyük bir nimet, çok büyük bir lüks, çok büyük bir zenginlik.
Kayıtsız kalmamak lazım.
Ben öyle bakıyorum. Yani Fatih Sultan Mehmet zaten başlı başına bir deha, müthiş bir entelektüel imparator, inanılmaz ve bir sonraki şehri de aklındaki bir sonraki şehir de Roma, oraya göz diktiğini söylerler.
Gözü, evet.
Fatih Sultan Mehmet'in zehirlendiğiyle ilgili de bir, bir dedikodu var ama tabii bu ne kadar doğru bilinmez.
Evet.
Çünkü çok ispatı biraz zor bunun.
Evet. İspatı zor. Evet.
Çünkü o zaman o kadar öyle bir teknoloji yok. Ama gut hastasıydı. Çok iyi, büyük bir gut, gut hastasıydı maalesef.
Öyleymiş. Evet.
Yani guttan vefat ettiği söyleniyor ama bir yandan da Roma olduğu için hedefi, çünkü e, felsefecilerle, sanatçılarla çok içli dışlı.
Beslenmesi.
Sarayına çağırıp resimler yaptırıp e, felsefe konuşuyor.
Tabii.
Böyle bir hükümdar, sultan.
Evet.
Sonraki hedefi Roma olduğu için zaten defalarca kendisine suikast girişimi olmuş sarayda. Yani zehirlenme yoluyla oluyor. Genellikle yediklerine, içtiklerine şey yapılıyor ama çok erken yaşta vefat etti.
Evet.
Keşke daha devam etseydi ama edemedi maalesef.
Eseydi. Evet.
Gebze Çayırı'nda e, hakkı rahmetine kavuştu.
Evet.
Zehirlendiğiyle ilgili söylenti var ama hocam siz ne dersiniz?
Yani muhtemel tabii çok başarılı bir hükümdar olduğu için e, dediğin gibi bir de İtalya hedefi olduğu için işte Otranto'ya çıkıyor vesaire. Demek ki bunun devamı, hatta şöyle denir işte bugüne kadar işte kimse Alpleri geçip işte Roma'yı fethedemedi. Ondan dolayı Otranto'dan güneyden e, gelerek İtalyan Yarımadası'nı ve daha sonra Roma'yı fethetmeyi düşündü denir ama tabii e, zehirlenme bununla bağlantılı olabilir ya da gene ondan korkan, çekinen başka güçlerin evet zehirlemiş olması.
Hı hı. Bir, bir ihtimal o da var yani. Ama kesin bir bilgi değil tabii ki bu da.
Değil, değil, evet.
Yani zehirlendi veya çok yüksek derecede gut hastası.
Evet.
Ayasofya'nın manzarasındayız. Bir anda da arkamızda Topkapı Sarayı var.
Evet.
Bu ne zenginlik.
Evet. Aynı zamanda Boğaz'ın da girişi,
Bu ne zenginlik yahu. Ve aynı zamanda da burada da İstanbul Boğazı var. Karşımızda Haydarpaşa var.
evet, Selimiye Kışlası,
Ee, Kadı, Kadıköy'ün eski adı neydi? Kalkedon.
Karkedon.
Kalkedon'du.
Evet.
Kalkedon'da karşımızda. Kız Kulemiz hemen burada.
Burada,
İstanbul Boğazı hemen burada. Burada Topkapı Sarayı, Ayasofya. Bakar mısınız?
evet.
Zenginliğe bakın.
Hepsi iç içe.
Böyle bir zenginlik var mı ya?
Çok şanslıyız.
Hakikaten müthiş bir zenginlik yani, müthiş.
Evet.
Yani az önce Yeni Kapı'daydık.
Hepsi bir arada.
Bizans'a ait otuz küsür tane geminin, Bizans kadırgasının ve yük gemilerinin batıklarının yüzeye çıkarılma işlemi var. Yani müthiş bir şey değil mi hocam ya?
Müthiş, müthiş. Evet, evet.
Yani Bizans'a ait gemiler var ileride Yeni Kapı'da.
Evet.
Biz buradayız. Yıl iki bin yirmi beş, bir sürü imparatorluklar görmüş bir şehirdeyiz. Çok şükür ki bize ait bu şehir.
Evet, evet, evet.
Yani çok şanslıyız. Değerini bilelim. İstanbul diyoruz. Çok trafik bilmem ne. Evet doğru, İstanbul'u çok trafik yaptık. Çok delme çatma saçma sapan binalar yaptık.
Ne yazık ki.
Çarpık kentleştirdik. Evet sahip çıkmadık ama en azından bundan sonra değerini bilelim. Anlatalım. İstanbul'umuzu anlatalım. Doğru mu hocam?
Tamam, evet, evet.
Yani sadece şikayet etmeyelim. Evet doğru ama bir yandan da değerini biliyor muyuz abi?
Evet, evet.
İstanbul'u kötülüyoruz. Halbuki İstanbul'un bunda bir suçu yok ki.
Yok.
İstanbul kadar güzel bir şehir yok dünyada. Bence yok.
Yok.
Tarihi Yarımada bölgesi yani Fatih tarafı, ben de Fatih doğumlu olarak buraya çok yüksek birisi. Yani ben burada kendimi çok iyi hissediyorum hocam. Bilmiyorum burada doğduğum için midir? Dünyaya gözlerimi burada açtım.
Yok, her şey burada. Evet.
Yani hemen şurada açtım Fatih'te. O yüzden burada zaten kendimi çok hissediyorum. Benim köyüm gibi burası. İstanbul bu tarihi yarımada. Şimdi şuraya bir kazma vursak neler çıkar?
Çıkar tabii kesinlikle.
Neler çıkar? Hocam zaten Saklı İstanbul belgesinde anlatıyor hepsini detaylı detaylı. Ben birazcık daha böyle yüzeysel geçiyorum ama Saklı İstanbul belgesinde Cem hocamız çok güzel anlattı. Yani o yüzden ben sadece bu videoda hakikaten yani buradan böyle geçerken, balığa çıkarken, şey yaparken şu arkamızdaki evet abi Topkapı Sarayı, Ayasofya, Küçük Ayasofya, Roma müthiş yani.
Merak edip okusak, etsek. Hepsi bir arada.
Yani şurada ne savaşlar yaşandı ya şu hatta Osmanlı donanmasıyla. Yani şuradan mesela döndük mü zincir vardı zamanında.
Zincir. Evet. Çok yaklaştık ona.
Giremiyorduk yani.
<laughs> Evet.
Zincir çekmiş abiler.
Evet.
Ama bize işler mi hocam?
İşte yani <laughs> işlememiş.
<laughs>
<laughs> İşlememiş.
Zincir çekerseniz biz de karadan yürütürüz kardeşim falan diye.
Zincir. <laughs> Karadan yırtız. Evet.
Biz de öyle Türküz çünkü biz yani.
Bir, bir yolunu buluruz yani, çözeriz.
Ya evet abi evelallah. O yüzden istedikleri kadar zincir çeksinler. Tarihin akışını çok şükür değiştirdik. Güzel oldu. Daha da videolar çekeceğiz dostlar. Ee, hem Keşfi Alem YouTube kanalımda hem de Nedim Kuru Marin kanalında İstanbul'u anlatacağız. Hocamla karaya da ineceğiz ara ara. Ben bu arada size çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, sağ olun. Çok değerli.
Ben teşekkür ederim.
Ben hastayım Cem hocama. Saklı İstanbul'u böyle her bölümünü beşer kez falan izlemişimdir.
Karşılıklı.
O kadar güzel, çok kıymetli. Beraber de böyle anlatmak kısmet oldu. Çok çok mutluyum.
Evet, teşekkür ederim davet ettiğin için.
Kırmadın. Vallahi ben teşekkür ederim.
O devamını getiririz umarım.
Evet evet hocamla devam edeceğiz.
<laughs>
Böyle tekneye bineceğiz. İstanbul'u anlatacağız. Osmanlı'yı anlatacağız.
Boğaz'da anlatacağız.
Boğaz'ı anlatacağız. Karaya da ineceğiz ara ara. Ayasofya açıklarından veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.